10 günlük ikinci ekmek yapma videomda merhaba. İlk önce üstüne sürülecek olanı şey yapayım, göstereyim. Harnup pekmezimden son kalanlardan ekmeğimin üzerine süreceğim. Kendi mayaladığım yoğurdumdan. Hiç de sevmeyiz metiyeleri. Yoğurt, az süt, yani bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı su, bir kaşık un, yarım yemek kaşığı pekmez. Ekmeğin üzerine sürüyoruz bunu. Burada chia tohumu, çiğ susam, yulaf ruşeym, bu da keten tohumu. Bu da ekmeğin üstüne atacağım tahıllar. Yaklaşık 1,5 kilo, 1 kilo 250 gram undan 11 gün giden, bize 11 gün dayanan ekmek yaptım. Hiç küflenmedi, bayatlamadı. Size de tavsiye ediyorum. Ta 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 tam. <laughs> Çok güzel mayalanmış. Evet, leğenim boşaldı. Ekmeğimin üstüne sürülecek olan harcım bitti. Tahıllar bitti ve fırına verilecek olan ekmeklerim, tepsi mayası da geldi. Şimdi doğru fırına. Evet. Fırının vakti geldi. İlk önce bunu alayım. Ay maşallah. Eldivenlerimi tam da yıkayacağım zaman olmuş. Aman. Evet. Bir raf üste aldım. Buhardan bulanıklaştı telefonum. Ben de bununla ilgileneyim.
Aa, nasıl bulanıklaştı böyle telefonum benim? Neden acaba? Evet. Bu ekmeğim bitti. Evet. Diğer ekmeğimin son 2 dakikası. Aynı şeyde piştiler ama bu mayayı ben kendim yaptığım için bu mayanın şeyini, kabarma mefhumunu anlayamadım daha. Evet, bu ekmeğim de artık sonlandı. Yani oldu. Ay, hakikaten eldivenleri yıkayacak zaman bulmuşum. Yandı ellerim. Evet. Bu tandır ekmeğimden farklı. Tarifini, yulaflarını olduğu gibi verdim size. Bir daha anlatayım. 2 kilo, 1,5 kilo una yaklaşık buradan da alayım. Yazarsam daha iyi olur şu an. Kafa karışıklığına mahal vermeyeyim. Evet. <laughs> Ekmeklerim bitti. Şöyle. Bize afiyet olsun artık. Yazacağım tarifini. Paylaşmadan önce YouTube kanalımda. Sağlıklı Kalmanın Sırrı kanalımda izlerseniz tarifi vereceğim.